Şimdi şöyle düşünün. Birisi Kur'an-ı Kerim okuyor, birisi efendim dua ediyor, birisi tefekkür ediyor, birisi de oradan bağırıyor. Ya ben falanca filanca şunu bunu kaybettim diye. Ya da birisi orada alışveriş yapıyor. İşte öyleydi böyleydi, milleti rahatsız ediyor. Bu yasaklanmıştır. Hatta hadis-i şeriflerde sahabe-i kiramın, öyle ifade edeyim, sahabe-i kiramın Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemle birlikte yaşadıkları o Medine toplumundaki o hatıraları anlatırken Mescid-i Nebevi'de özellikle bir kısım insanların böyle mescitte toplanmışlar, böyle bir tarafta yüksek sesle böyle La ilahe illallah diyen insanlara rastlayanlar. Mesela Abdullah İbni Mesud onlardan birisidir. Bakmış ki bir grup insan camide, bir grup orada La ilahe illallah diye bağırıp çağırıyorlar böyle. Sesli zikir de yapıyorlar. Ama genelde cami içerisinde namaz kılanlar var, dua edenler var, ibadet edenler var. Dolayısıyla cami içerisinde tehlil getirilen La ilahe illallah diye sesli olarak diğer insanı rahatsız eden bir gruba Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh rastladığı zaman demiştir ki biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında böyle bir şey yapmadık, bu bidattır demiştir. Ama biz toplu halde hani diyoruz ya işte Rabbimiz Celle Celaluhu bizleri son nefesimizde imanlı olarak ahirete göç ettirsin, imanlı gidelim. Buyurun hep birlikte bir kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Hani böyle diyoruz ya, bu nedir? Toplu halde yapıyoruz bunu. Bir de herkes burada bir sohbet dinliyoruz. Sohbetten istifade etmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla buradaki konu gündem o. Ancak biz burada camideyken, diyelim ki bir sohbet yok burada. Siz camiye geldiniz. Bir grup bir köşeye çekilmiş, böyle sesli olarak la ilahe illallah, la ilahe illallah dese, diğeri KUR'AN okuyor orada, diğeri namaz kılıyor, diğeri efendim tefekkür ediyor, dua ediyor. Ne olur? Bir rahatsızlık meydana getirir. Dolayısıyla her ne kadar kelime-i tevhid çok yüce bir kelime olmasına rağmen bu bile mescitte insanlar rahatsız ediyorsa bu da yasaklanmıştır.